Burada e, yüzmeye, yüzme bilmeyenlere, boğulmayı, boğulanlara dikkat çekmek için denize girdik. Fakat ben burada e, denizin ortasına doğru biraz yol aldım. Orada e, boğulayım derken e, az kalsın gerçekten boğulacaktım. Yanımda kimseler, kadınlar var, insanlar var. Hiç umurunda değil. Sen ne yapmışsın, ne yapıyorsun? Hiç çevresindekilerden haberi yok. Yani çevresindekilerden hiç haberi yok. Öyle olur mu ya? Bu deniz. Denizde senin çoluğun var, çocuk. Hiç kimse ilgilenmedi. Yani yakındaki bir çocuğu olsaydı veya bir beyi, bir kardeşi olsaydı, bir yakını olsaydı oraya hücum ederdi. Feryadı basardı. Boğulurmuş gibi yaptım. Boğulurmuş gibi yaptım ama kimse umurunu almadı. Algasın. Yani boğ, boğulsaydım kimsenin umurunda olmayacaktı. İnsanlarımız bu konuda çok çok bilgisiz, çok çok bilgisiz. Buraya dikkat çekmek istiyoruz. Garip halinde bu dünya. Garip halinde yüzerken sanki hepsi bir rüya aleminde.
Dayı bizi de çekin ya. Abi ben
Rüya aleminde insan gibi, etrafında uçan bir kuşlar gibi.